Kafamdaki düşüncelerin içine sıçtım. Yazdım yazdım üç kelime de yazdım. Sıktım sıktım bu düşüncelere sıktım. Öldüm öldüm bu gece tekrardan öldüm. Yüzüm hep asık ve kaş çatık yine. Aşırı geldi bu kaşarlı bir piçe. Mükemmel bir hayat, güzel bir ceket. Ölmek için her yolu denedim. Kalksam da yıkıldım tekrardan yere. Ve bu şeytandan kaçmayı denedim yine. Hep döndüm başladığım yere. Yıllarca tutundum sana sıkıca. Ama çok daraldım hayat sıkıcı. Ve bu yükü ben kaldıramayacağım. Ve artık gücüm yok aile kuracak. Kursam da birisi kaldı kalp kıracak. Ve artık boğaza dayandı bıçak. Ben artık kendimi kandıramayacağım. Bipolar ve depresif, dengeli egom. Ve bu aralar en sinirli evremdeyim. Ve alnımdaki yazıyla yüzleşmek gerek. Ve artık kendimi en yüksek zirve tepesine koyma hevesimde kalmadı bro ben yaptım ne elimden gelirse. Ve bundan gerisi gereksiz kayıp. Değil bu zengin bir kafiye. Gene de etti bu kafiye zengin. Keşke bu hırsımı tahmin etseydi. Keşke bu kalbimi tamir etseydi. Keşke bu dileği tam dileseydim. Ve yan etkisini tahmin etseydim. Kafamdaki düşüncelerin içine sıçtım. Yazdım yazdım üç kelime de yazdım. Sıktım sıktım bu düşüncelere sıktım. Öldüm öldüm bu gece tekrardan öldüm. Kafamdaki düşüncelerin içine sıçtım. Yazdım yazdım üç kelime de yazdım. Sıktım sıktım bu düşüncelere sıktım. Öldüm öldüm bu gece tekrardan öldüm.